Merhabalar ve yeni bir vloga hoş geldiniz. Ben Ramazan'ın ilk iki günü vlog çekmedim. Böyle bir iki gün e, adapte sorunu çekiyorum. Şimdi ama bugün e, biraz kendime geldim. Zorlanmıyorum artık o kadar. E, bugün evde bayağı bir iş yaptım, yoruldum. Ama şimdi şey yapmam lazım. Bir arkadaşıma gidip e, yüz maskesi almam lazım. Sipariş vermiştim. Orada hemen onları alacağım. Sonra e, annemlere gidip, annem bana bugün sütlaç yaptı, söylemesi ayıp. E, canım istemişti. Ondan rica etmiştim yapmasını. Çünkü en güzel annemin sütlaçı. O yüzden şimdi böyle tek başıma bir yola çıktım. Önce arkadaşıma, sonra annemlere. Ondan sonra da zaten yavaş yavaş iftar vakti geliyor. Saat şu an beşe on var. Benim için güzel bir vakit geçirme olacak.
Evet, ben eve geldim.
Size maskeleri göstereyim. Nereye koydum?
En yukarı kaldırma.
Nereye?
Çocuklar alın.
Şöyle dört tane kendimizi ayırdım. Böyle.
Kucak, kucak,
Buralar böyle koyu gri.
kucak machen.
İki tane. Böyle bir tane de mavi seçtim. Kızlar yemek yemişler. Bugün kızlara pommesle nuggets vardı.
Şey bu da iftar için burada var ya.
Bu ne?
Yine aynısı iftar için.
Hmm.
Sen nuggets yaptırdın ya fazla.
Bu arada ben bugün buraya bu çatalı kim attı bunun içine?
<laughs> Yüzde yüz Defne.
Ee, şu makyaj süngerlerimi böyle kaynar suyun içine atmıştım. Birazdan yıkayacağım bunları. Bir de kendi fırçalarımı da yıkayacağım. Makyaj fırçalarımı. Ve annemin yaptığı sütlaç burada.
Dikkat et, dikkat et. Chat bunlar bugün iyice kafayı yedi ya, yemin ediyorum.
Ay.
Hi.
Şey. Hmm, aman.
Mama mama. Bu arada saat şu an akşam yediyi beş geçiyor. Ve ben bayağı susamaya başladım. Susamaya başladım. Susamaya başladığım için de uykum gelmeye başladı. Şimdi düşünüyorum biraz uzansam mı diye ama muhtemelen ondan sonra aşırı sersem olurum. O yüzden o da pek iyi bir fikir değil aslında.
Ne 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 hadi. Ay ay ay. Heh. Ne oldu? Gel hadi. Hadi gel nenem gel nenem. Nein. <laughs>
<laughs>
Oh, nein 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 umum umum. Susan da içiyor ya.
Sude ne yapıyor?
<laughs> Ya nasıl bir duruş? Nein, Sude, umum, umum kızım.
Bu arada ben Ramazan'da gerçekten vloga ne çekeceğimi bilmiyorum. Sanki ondan önce sırf yemek çekiyordum da. Ama halsizlik böyle şey oluyor ya. Böyle canım çok fazla bir şey yapmak istemiyor. O yüzden ne çekeceğimi bilmiyorum. Gerçekten. Evet, bugün iftara mantı var. Ben Ramazan'da öyle her gün her gün e, böyle üç dört çeşit yemek yapmıyorum. Yetiyor, tamamen yetiyor. Zaten insan orucunu açtıktan sonra işte şu canım çekti bugün, bu canım çekti bugün. Onları zaten yemekle <laughs> meşgul olduğu için e, yemek olarak çok fazla bir şey yapmıyorum. İsraf olsun da istemiyorum çünkü çöpe gidiyor yoksa. Zaten bazı şeyleri biz bu hafta baya baya iki gün falan yedik hep, değil mi?
Ha bu arada çorbadan istiyor musun?
Var mı hala?
Ne?
Hı. Yok. Çorbayı bile üç gün <laughs> yiyorum, düşünün. Şimdi suyun kaynamasını bekliyorum. Saat şu an kaç? Saat sekizi çeyrek geçiyor bile.
Kaçı bugün?
Buçuk.
Sen hep buçuk diyorsun da.
Ya otuz iki işte.
Dün de otuz iki idi.
<laughs> Yok, dün otuzdu. Ben yanlış bakmışım. Dün otuz, otuzdu, bugün otuz iki.
Bugün diziyi yine izleyeceğiz mi?
İzleyelim. Biz artık yemek yerken dizi izliyoruz. Canımız sıkılmasın diye.
Evet, çünkü işe giden yok, gelen yok. Muhabbet konusu getiren yok yani.
Allah. Bir daha söyle.
Diyorum ki eve muhabbet konusu getiren yok. İşe gidip gelmiyoruz ya. Aşkım ben yoğurdu böyle çıkarsam olur mu masaya? Olur değil mi?
Karıştıracağım onu biraz.
Nasıl? Ha, sarımsak.
Şeyle, sarımsakla. Sen istiyor musun sarımsak?
Fazla şey. Ya, sarımsak. O yeni aldın sarımsaklarını.
Evet, olabilir aslında.
Şey aldın mı sen?
Tembel işi böyle bir sarımsak almıştım. Bu arada ev çok sessiz çünkü Sude yattı bile. Şöyle sarımsak püresi. Onu karıştırayım biraz yoğurda. Suyun kaynamasını bekliyorum. Evet, soframız hazır. Tam iki dakika kaldı. Defne de Ramazan başladığından beri günde iki kere akşam yemeği yiyor. Bir de e, biz sofraya oturunca böyle bütün gün o da aç kalmış gibi şey diyor. Çok acıktım. Yemek ne zaman hazır?
Mızmız kedi. Mızmızlanıyor yine. Yeni bir günden merhabalar. Şu anki gördüğünüz e, makyajı sizin için bir videoya çekmek istiyorum. Yani eğer beğendiyseniz yorumları mutlaka yazın. Ben dün vlogu devam etmedim. İftardan sonra uyumuşum. Benim için gerçekten çok zor. Yani benim için çok zor değil. Kim bilir kimler hangi şartlar altında oruç tutuyor. Hiç yani hiçbir şekilde şikayet etmiyorum yani. Sakın ha sakın yanlış anlamayın. Benim için tek zor olan şey şu: iftardan sonra benim aslında e, böyle canımın çektiği şeyleri çok fazla yiyemiyorum. Çünkü sahura kadar midemin boş olması gerekiyor. Yani midemin komple boşalması gerekiyor ki e, guatr hapımı atabileyim. O hapı attıktan sonra da en az yarım saat boyunca, hatta ve hatta doktorlar aslında bir saat bir şey yiyip içmemeyi tavsiye ediyor. Ondan sonra da bir şey yiyip içmem yasak. Anlayacağınız sahura uyanıyorum. E, suyla birlikte ilacımı içiyorum. Ondan sonra geri uyuyorum. O yüzden benim için dün iftardan sonra direkt uyumam, hemen uyumam çok kötüydü. E, bayağı sinirim <laughs> bozuldu hatta. Çünkü e, yeterince su içemedim dün. Bütün problem orada. Yeterince su içemedim. E, onu da bugün bayağı bir anlıyorum yani, hissediyorum. Şu anda şu bagajda gördüğünüz paletleri e, bodrum katına indiriyoruz. Kilere. Kiler mi deniliyor? Keler. İşte anladınız. Oraya indiriyor Vural. E, onları çünkü arkadaşlar için kesip e, yaptı. Ve ben bugün çok mutluyum çünkü şu kamerayı bulduk yine. Kaybettik zannetmiştik ama kaybetmemişiz çok şükür. Benim bir el çantamdan çıktı. Dün dolabımı falan boşalttım demiştim ya. Öyle bulduk. Ne oldu Sude? Ay illa çoraplı ayakkabılarını çıkartacak. Niye? Niye uğraşıyorsun bu kadar? Allah Allah. Gel. Getir buraya anda. Hayret. Çorap istemiyor, ayakkabı istemiyor. Şimdi ayakkabıları mı giyelim çorapsız? Bıkkı bıkkı.
Evet, şimdi maskelerimizi taktık. Ee, burada dedim ki şans eseri bir bakalım. Belki Action açmıştır. Action açmış. O yüzden Action'e geldik. Ama galiba sırayla alıyorlar içeri. Bir bakmamız lazım. Neyse bir girelim de görürüz.
Evet, biz alışverişe geldik. Burcu'nun dediği gibi Action'e. Ama maalesef çocuklarla ben arabada bekliyoruz. Burcu da sıraya girdi. Çünkü içeri çocukları almıyorlarmış. Burcu da sırada.
Evet, biz eve geldik. Ee, zaman biraz hızlı geçsin diye annemlere de uğramıştık. Ama şimdi de çok zaman geçti. Çok acele bir şekilde yemek yapmam lazım.
Ama annenlere uğramamızın başka bir sebebi de vardı.
Evet, tahta boyadık yine.
Yine. <laughs>
Ama onu, o boyadığımız tahtayı ne yapacağız onu gösteririz zaten birazdan. Şimdi gerçekten çok hızlı bir şekilde yemek yapmam lazım. Çünkü iftara çok az kaldı.
Burcu yemeğe girişti. Ben de alışverişleri toplayayım dedim ama size göstermeden olmaz. Böyle Action'den bugün iki tane X L yani kocaman havlu aldı. Banyo havlusu, duş havlusu. Bu yastıkları balkon için aldık. Bugün tahta boyadım. Tahtayı boyarken çekmedin değil mi sen beni? Yok ama takarken yarın büyük bir ihtimal video çekeriz. O da ondan sonraki vlogda büyük bir ihtimal gözükür. Her neyse bunları balkon için aldık. Burcu bunları ne için aldı?
Niye?
Bunları.
Onu da bakmış.
Bunları da balkon için almış Action'dan. Ayrıca böyle saksı aldık balkona. İçe doğru asılıp çilek dikeceğiz bunların içine. Başka ne vardı? Ha, onları şey attım. Saklama kapları aldım. Saklama kaplarını video sonradan aklıma geldiği için yıkamaya attım bile bulaşık makinesine.
E göster onu.
Ha?
Göster.
Nasıl göstereyim? Böyle mi bulaşık <laughs> makinesinin içinden? Şöyle saklama kapları aldı Burcu. Açık kalan şeyler için misal yani şimdi Ramazan'da hurma yok bilemedin chips, çikolata falan açık kalıyor, içine kalıyor. Bunların içine koymak için bir saklama kabı aldık böyle. Burcu bugün so- yemekte ne var menümüzde?
Salçalı bulgur pilavı.
Salçalı bulgur pilavı artı domates salatası, bir de yanına tavuk eti değil mi?
Domates salatası.
Şey, hemen arabaya gittim. Burcu bu yastıkların toplam dört tane almış. Şu üsttekinden de iki tane. Bir de kendine böyle bir doldurma cihazı almış Action'dan telefonu için.
Evet, bugünkü menümüz bulgur pilavı, domates salatası ve et. Pişmiş mi hepsi?
Çok güzel.
Ya afiyet olsun.
Dön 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 dön. Kaldır. Kaldır.
Ist egal. Aber ist egal.
Ben Defne ile Sude'ye böyle bahçe için şey almıştım. Böyle bir oyuncak almıştım. İçine su doldurabiliyorsunuz veya kum. Defne de suyla çok, e, suyla oynamasını çok seviyor.
Ich hab dann
Defne bak pişman etme. Kenara indiririm şimdi.
O yüzden öyle bir şey aldım.
Yapma.
Ama
Evin içinde olmuyor kızım, dışarıda.
tutturdu şimdi oynayacağım diye.
Dışarıda oluyor.
Ama o dışarıda oynamak için Defne. Şimdi halı falan ıslanır. Her yer ıslanır.
Mama. Mama. Nächstes Mal will ich.
Feci doydum. Feci.
Ja, nicht, ja nicht.
Siz ne yapıyorsunuz iftardan sonra, böyle mayışıyor musunuz ya da yo ben az yiyorum, beni zaten şey yapmıyor, fitim mi diyorsunuz? Yani ben de normal porsiyon yiyorum yani şimdi. Ee, böyle iki tabak <laughs> falan yediğim yok tabii ki ama aşırı ağır geliyor. Mideme böyle resmen bastırıyor. Şu an midem ağrıyor.
Efendim aşkım.
Evet, biz şimdi akşam keyfimize geçmiş bulunmaktayız. Bu videoyu artık burada sonlandırıyorum. Size göstereyim keyfimizi. Nargile ve dizi. Ee, aşk yüz bir mi deniliyor? bir sıfır bir mi deniliyor? bir yüz bir mı deniliyor? <laughs> Ne deniliyor bilmiyorum. Ama ben zaten komple izlemiştim bir gecede. Ee, Ramazan'ın ilk gününde izlemiştim komple. Ee, Vural o zaman uyuyordu. <laughs> O da şimdi izliyor. Bayağı güzel dizi, başarılı olmuş. Ben çok beğendim. Neyse, benden bugünlük bu kadar. Bizden bugünlük bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.